Ya biz de ibadet ediyoruz da iki rekatla öbür iki rekat arasında bir dedikodu yapıyoruz. Hiç duran yok ya. Bir hatta bir adama böyle bir bakıyoruz bir yan. Bir beğenmediğimiz bir adam safta varsa iki rekatı kılıyor, öbür iki rekata kadar böyle yapıyor. Ne bakıyorsun adamı hor görüyorsun, agır görüyorsun. Ne terbiyesiz adamsın ya. Ondan sonra safta sıkışmak istemiyor. Arkadan adam gelse safı sıkıştıralım sünnettir. Sahabe-i kiramın omuzlarının sağı solu eskiyor. Safta iki şey çıkar ondan. Sahabe-i kiramın şu omuzlarının buraları yıpranırdı. Ne çıktı bundan? İki mesele çıktı. Bir, namazı çok uzun kılıyorlar. Biz de ne kadar sık olsa da o kadar hızlı kılıyoruz ki. Geçen herifi dövmüşler imam. Haberlerde gördüm. 7 dakikada kıldırmışlar abi. Çıkınca birisi bunu iyi bir dövmüş. Pataklamış. Yok iyi yapmış diyemem şimdi. Suç olur şimdi, mahkemeye mi gidelim? Dayak mayak olur mu? Caiz değil. Ama ne uyuyorsunuz buna? Lan baktın ki zaten bir rekat. Zaten yaşlılar hiç kalkmamış. Nasıl olsa hemen ineceğiz diye alttan devam etmişler. Otomatiğe bağlamışlar. Sırf secde yapabiliyor adam. Başka hiçbir şey yapamıyor. Ya Yozgat'ta mı bir yerde olmuş? Kastamonu'da mı? Nerede? Bilmiyorum neresi. Sizin daha Facebook haberleriniz çoktur öyle. Ondan sonra imam çıkmış diyor ki beni diyor dövdüler. Ya 7 dakikada teravih olur mu ya? Kur'an'ı, namazı, dini alaya mı çevirdiniz? Yapmayın bunu ya. Yapmayın bunu ya. La havle ve la kuvvete. 12 dakikayı duyduydum. Bu 7, bu nasıl bir şey ya? Millet de git dolmuş kapılara kadar. Ne gittiniz orada? E bu daha kolay kıldırıyor. E daha kolayını söyleyeyim sana. Evde dur, hiç gitme. Kılmasan daha kolay oluyor. Ya 2 rekat tadil erkanla kılmak, 2000 rekat hızlı kılmaktan eftaldir ya. Siz deli misiniz? Ya ben böyle bir şey görmedim. Ne okuduğu belli. Arap olsa anlamaz yani. Arap bile Fatiha'yı tanımaz ya. Fatiha Arapça mı? Tanımaz ki Arap olsa. Bu nasıl bir iştir? Bu diyanet, bu müftülükler ne iş yapıyor ya? Bunu niye tembih etmiyorlar? Buna bir şey koymuyorlar, usul koymuyorlar. Şimdi şey şartı koymuşlar, 2 rekat şartı. 2 rekatta öyle bir şey duydum. E tamam ama 2 rekatı kaç dakikada kıldıracak şartı niye koymamışlar? Ya sen 2 rekatta kıldır diyorsun ama 2 rekatı nasıl kıldırıyorsun peki? Pat küt pat küt. Rezillik ya. Allah muhafaza ya Rabbel alem. Şimdi adam namazın içinde günah işliyor zaten. Tadili erkâna riayet etmemek en büyük günah. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, Ema tehaf lev mitte alâ zâle mitte alâ gayri dini Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ey hızlı kılan adam! Ama bu sade hızlı kılan, benim Tadil Erkan diye risalem var. Sırf Tadil Erkan'ın detaylarını yazdım. O risaleyi okumadan namaz kılınmaz. Namaz ilmihali yetmez. Tadil-i Erkan risalesini müstakil yazdım. İmam Birgivi'nin eserlerinden de aldım. Sırf tercüme yaptım. Bazı şerh yapmışımdır. Orada ne maddeler var ne meseleler var. Tadil erkansız kılan adamın iki rekat kıldığı namazda işlediği günahlar katlana katlana orada yazıyor madde madde. Kaç günah, kaçla çarpılıyor. Ve en büyük tehlikesi imansız ölecek. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, korkmaz mısın be adam? Bu şekil kılmaya devam ederek ölürsen Muhammed'in dininin dışında öleceksin. La yukalleke min ümmeti yevmel kıyam. Kıyamet günü sana benim ümmetimden denmeyecek. Bu nedir ya? Ya ben bu bizim millete de şaşırdım ya. Baktın ki bir rekatta, iki rekatta bu herifin rengi çıktı bir rekatta. Boşalt. Kalsın sap gibi. Çık da devam ediyorlar. Ya bu millet niye bu kadar tepkisiz ya? Koyun gibi ya. He? Yok, buradakiler biraz rahatsız olanlar olmuş. Ama birisi çıksa, birisi dese ki, Hoca efendi nasıl kıldırıyorsun? Biz böyle bir namaz görmedik, böyle bir dini iman yok. Haramdır bu Müslümanlar. Uyulmaz bu adama. Biri demesi lazım. Gidip dövmeye lüzum yok. Ama emri bil marufa lüzum var. O zaman da belki o diyeni döverler. O da başka bir mesele. Belki hepsi toplanır, ulan hazırım böyle imam bulmuşuk, ne karıştırıyorsun lan? Öyle de sapık bir cemaatta olabilir. Allah ıslah etsin, hidayet.